Oyunlar hayatımıza birçok kahraman kattı. Kimi zaman Max Payne'le bir intikam hikayesinin peşinden gittik, kimi zaman Nathan Drake'le hazineler aradık. Kimi zaman da Kratos'la Olympus'un tanrılarına kafa tuttuk. Ama bazı kötü karakterler var ki içten içe onların kazandığını da hep görmek istedik. Multiplayer ekranlarından herkese selamlar. Ben Baturan ve bu listede en sevdiğimiz kötü karakterleri sizler için sıralamaya çalıştım. 10. Bowser, Mario ve Prenses Peach. Bowser 1980'lerden beri çözülmeyen bu aşk üçgeninin baş kötüsü. Mario nasıl 40 yıldır prensesi kurtarmaktan bıkmadıysa Bowser da tekrar tekrar prensesi kaçırmaya devam etti. Ama asıl ilginç olan şey şu ki Super Mario Sunshine'da Bowser'ın oğlu Bowser Jr. prensesin annesi olduğunu ve onu asıl kaçıranın Mario olduğunu iddia ediyordu. Tabii ki oyunun sonunda bunun gerçek olmadığını anlıyorduk. Keza Super Mario Odyssey'de de oyunun başında prenses hem Mario'nun hem de Bowser'ın evlenme tekliflerini reddetti. Merak etmeyin, burada prenses aslında Bowser'ı seviyordu sonucuna varmayacağım ama Mario'nun da 40 yıldır prensesin gönlüne girmeyi başaramamış olmasını da eleştirmek gerekiyor sanırım. Yine de biz her seferinde Bowser'ı kovalayıp prensesi kurtarmaktan mutluyuz. 9. Pyramid Head. Silent Hill 2'nin efsane figürü Pyramid Head, oyunda büyük bir suçluluk duygusuyla acı çeken James'in kendi suçluluğunun cisme bürünmüş hali. Oyun boyunca çok kez kendisiyle karşı karşıya geldiğimiz bu karakter, daha doğrusu karakterler, oyun sonuna doğru James'in onların asıl amacını fark etmesiyle hikayede oldukça anlamlı bir yere oturuyor. Korku oyunu hayranlarının birçoğunun gelmiş geçmiş en iyi korku oyunlarından kabul ettiği Silent Hill 2'nin sembolü haline gelen Pyramid Head en ikonik oyun karakterlerinden biri. 8. GlaDOS. Portal'ın unutulmaz karakteri GlaDOS oldukça zeki, sinir bozucu ve komik bir yapay zekaydı. GlaDOS iki oyunda da bizi sürekli manipüle etmeye çalışan cümleleriyle, asla komik olmayan şakalarıyla her oyuncunun aklında yer eden bir oyun kötüsüne dönüştü. Oyun boyunca sinirimizi bozsa da her cümlesini dikkatle dinlediğimiz GlaDOS finalde söylediği şarkıyla da birçok oyuncunun aklında güzel bir anı olarak kaldı.
But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run.
7. Handsome Jack. Borderlands'ın efsane kötüsü Handsome Jack, oyun dünyasının gördüğü en orijinal kötü karakterler arasında. Mizahi tarafı ve asla kendinden şüphe duymayan tavırlarıyla hem sinir bozucu hem de çok eğlenceli bir karakter. Handsome Jack, Borderlands'ın pek ciddi olmayan çizgisini tam anlamıyla yansıtıyor ve bu ciddiyetsiz, gevşek tavırlarıyla listemizdeki yerini alıyor. 6. Vaas Montenegro. Sana hiç deliliğin tanımını yapmış mıydım repliğiyle akıllara kazınan efsane karakter Vaas Montenegro. Bilmeyenler için bu karakter Far Cry 3'ün baş kötüsü ve oyun dünyasının en ikonik kötü karakterlerinden biri. Klasik kötü karakterlerin aksine oyun boyunca bize bir felsefeden bahseden bu karakter o kadar sevildi ki eminim Far Cry 3'ü oynayan oyuncuların aklında oyunun ana karakterinden çok Vaas'ın ismi kalmıştır. 5. Vergil. Devil May Cry serisi denince birçoğumuzun aklına Dante geliyor. Ama Dante kadar ünlü ve sevilen bir Devil May Cry karakteri daha varsa o da Vergil'dır muhtemelen. Vergil, Dante'nin ikiz kardeşi ve bu iki karakterin yol ayrımı annelerinin ölümüyle başlıyor. Çocuk yaşta yaşadıkları bu trajedinin ardından Vergil, kardeşi Dante'nin aksine şeytani kökenlerine daha sıkı bağlanıyor ve insanlığını reddediyor. Arkaya yatırdığı bembeyaz saçları, ciddi duruşu ve efsane kılıcı Yamato ile Vergil oyun dünyasının en sevilen kötüleri arasında. 4. Andrew Ryan.
Andrew Ryan, BioShock'un efsane sualtı şehri Rapture'ın kurucusu ve mimarı. Andrew Ryan'ın kültürel ve teknolojik bir ütopya olarak kurduğu sualtı şehri Rapture bir felaket senaryosuna dönüştü. Ağır sınıf farklarının yol açtığı çatışmalar önce Rapture'ı kaosa sürükledi, sonra da Andrew Ryan'ın sonunu getirdi. BioShock serisinin ilk oyununda köşe bucak aradığımız Andrew Ryan ölmeden önceki son tiradıyla bize öyle bir şok yaşattı ki onu unutmak mümkün değil. 3. Lady Dimitrescu. Resident Evil Village'ın ana karakterinin ismini hatırlıyor musunuz diye sorsam muhtemelen şöyle birkaç saniye düşünürsünüz. Muhtemelen Ethan ismini şöyle bir düşündükten sonra hatırlarsınız ama Lady Dimitrescu için o kadar düşünmeye gerek yok. Resident Evil Village'ın dev kötüsü Lady Dimitrescu, korku oyunlarında gördüğümüz en akılda kalıcı kötü karakterlerden biri. Resident Evil Village'ın çıkışının ardından internet mizahını uzunca bir süre esir alan bu karakter unutulmaz kötülerin arasına adını yazdırdı. 2. Arthas. Hain Prens Arthas'ın hikayesi Warcraft evreni için çok önemli bir dönüm noktasını oluşturuyor. Önceleri Lordaeron Krallığı'na bağlı bir paladin olan Arthas, Frostmourne kılıcını ele geçirdikten sonra kılıcın taşıdığı karanlık güç tarafından yavaş yavaş ele geçirildi. Frostmourne'un onu karanlık tarafa çekmesiyle önce Lordaeron Krallığı'nın lideri olan babasını öldürdü, sonrasında da Scourge adı verilen Ölümsüzler ordusuyla beraber Quel'Thalas'ı işgal etti ve önemli Warcraft karakterlerinden biri olan Sylvanas Windrunner'ı öldürdü. Gitgide insani özelliklerini kaybeden Arthas, Scourge'un eski lideri Ner'zhul'un kalıntılarıyla birleşip Lich King'e dönüştü ve böylece World of Warcraft'ın ana hikayesi de ortaya çıkmış oldu. 1. Sephiroth. Oyun dünyasının en saf kötülerinden olan Sephiroth, karizmatik saçları ve devasa kılıcıyla gerçek bir ikon. Sephiroth, Final Fantasy VII'nin en güçlü karakterlerinden biri, belki de en güçlüsü. Bu gücünü ise bir deney ürünü olmasından alıyor. Sephiroth, Jenova adlı bir insanüstü varlıktan alınan hücrelerle bir deney sonucunda doğdu. Geçmişinden haberdar olmayan Sephiroth yıllarca kendisini üreten insanlar için savaştı. İnsanüstü güçleri sayesinde bir savaş kahramanına dönüştü ve genç askerler için bir ikon haline geldi. Fakat yıllar boyunca artan şüpheleri kendisini doğururken öldüğünü sandığı Jenova'yı bulmasıyla haklı çıktı. Bu noktadan sonra akli dengesini tamamen yitiren Sephiroth koca bir kasabayı yerle bir etti ve hayatını annesine yapılanların intikamını almaya adadı. Bu yolda çok can yaktı, sevdiğimiz karakterleri katletti ama yine de Sephiroth Final Fantasy VII'nin sonunda Cloud'a yenildiğinde içimizde buruk bir his bıraktı. Ve böylece listemizin sonuna geldik. Elbette sevdiğimiz bütün kötü karakterleri tek bir listeye sığdırmak mümkün değildi. Bu yüzden eğer bu listede olması gerektiğini düşündüğünüz kötü karakterler varsa yorumlarda bizlerle bunları paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda yine multiplayer ekranlarında görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.